Hocam merhabalar.
Merhabalar Ender'cim.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben deyim hocam, çok teşekkür ederim. Hocam böbrek yetmezliği diye bir rahatsızlık var insanlarda. Peki ya kedi köpeklerde?
Kedi köpekte de var tabii. Böbrek yetmezliği, kronik böbrek yetmezliği var. Önce akuttan bahsedelim istersen. Akut böbrek yetmezliği ani başlangıçlı, akut böbrek hastalığını ifade eden genel bir terim. Hastalık belirtileri ortaya çıkmadan önce toplam böbrek dokusunun neredeyse yaklaşık 4'te 3'ün hasar görmesi lazım. Şimdi böbrek bir filtrasyon sistemi biliyorsun. Orada nefron dediğimiz böbrek hücrelerimiz, filtre hücrelerimiz var. Bu hücrelerin neredeyse %75'ini, 4'te 3'ünü kaybettikten sonra semptom veriyoruz. Dolayısıyla böbrek yetmezliği hastalığı bir miktar ilerledikten sonra fark ediliyor. Eğer rutin check-up'larda falan yakalanmadıysa haliyle birazcık tehlikeli. Hasar görmüş böbrek de haliyle atık ürünleri ortadan kaldıramadığından, yaşam için hayati önem taşıyan sıvı ve elementlerin dengesini koruyamadığından böbrek hastalığı genellikle yaşamı maalesef tehdit ediyor. Akut böbrek yetmezliğinin nedenleri arasında enfeksiyonlar var. Kimyasal zehirler, travma, idrar yolu tıkanıklıkları, bağışıklık sistemi hastalıkları falan var. Dolayısıyla birkaç farklı sebeple de ortaya çıkan bir hastalık haliyle son derece semptomlara birazdan bahsederiz belki, dikkat etmemiz gerekiyor. Böbreklerde ortaya çıkan hasar her durumda geri döndürülemeyebiliyor. Böbrek çok böyle geri dönüşümlü, çok kolayca iyileşen bir organ değil maalesef. Haliyle yıllık en azından 1-6 aylık check-up'larda, kontrollerde böbrek fonksiyonlarını kontrol etmek, eğer oldu da böyle bir problemimiz varsa önceden biliyor olmak hayli önemli böbrek yetmezliğinde. Yaygın belirtiler arasında depresyon var, iştahsızlık, kusma, ishal, bunlar biliyorsun hemen hemen bütün hastalıklarda söz ettiğimiz semptomlar, belirtiler. Bir de burada artan bir su tüketimi var veya idrara çıkışın artması veya azalması var. Yani rutinin bozulması var aslında. Özellikle su tüketiminde. Su tüketimini arttıran başka başka hastalıklar da var ama böbrekleri hemen kontrol etmek istiyoruz tabii. Hastanızda ani zayıflamalar, işte kıl örtüsünde, deride problemler, nefeste böyle bir amonyak kokusu falan böyle şeyler de görülebilir. Böbrek yetmezliği, akut böbrek yetmezliği maalesef hızlıca müdahale edilmediğinde ölüme götürebilir hastayı. Dolayısıyla gayet önemli bir hastalık. Böbrek hastalığı çok ciddidir ve genellikle hastaneye kaldırılmayı gerektirir. Bir yatış isteriz. Tanı ve tedaviye yanıtın değerlendirilmesi için de laboratuvar testlerine ihtiyaç var.
Bu laboratuvar testleri belirli aralıklarla çok sık olarak tekrarlanabilir. Gayet normal çünkü böbreğin tedaviye verdiği yanıtı ve fonksiyonların gidişatını izlememiz lazım. Haliyle bu kadar ciddi bir hastalıkta yatış bir miktar önemli. Özellikle idrar üretimini iyileştirmek ve normal elektrolit ve sıvı dengesini yeniden sağlamak için intravenöz sıvılar veririz. Bu intravenöz sıvılar verilmesi aşamasında da tabii bunların kontrollü olması lazım. Birden fazla laboratuvar testi isteyebilir hekiminiz.
Evet hocam. Peki böbrek taşı?
Böbrek taşını da konuşacağız. Böbrek taşı, idrar kesesindeki mesanedeki taşlar falan bambaşka bir mekanizma aslında. Yine böbrek fonksiyonlarının, elektrolit sıvı fonksiyonlarının dengesinin bozulmasıyla karakterize o da. O da böbreklere hayli ciddi zararlar veren bir rahatsız hastalık. Ama onu konuşacağız.
Tamam hocam. Teşekkür ederiz. O zaman görüşmek üzere şimdi.
Rica ederim ben de.
Teşekkür ederiz.
Görüşürüz, geçmiş olsun.